Abi böyle gördüğünüz gibi yine Mardin'deyiz. Mardin'de böyle gördüğünüz gibi çok efsane bir kümesin içindeyiz. Bu kuşlarımız da bu akşam YouTube'da Emin Yaşı Canlı Mezat kanalında akşam saat 21.00'da mezata atılacaklar. YouTube Emin Yaşı Canlı Mezat kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın abi.
Tüm camia selam olsun. Sağ olsun Yusuf kardeşimiz bizi aradı. Biz geldik burada. Dayı yegendirler. Güzel kuşları uçuruyorlar. Hatta bir tane de uçurdu. Ham olduğu halde yine de kuş kendini bize sabretti. Tabii videosunu siz de göreceksiniz. Daha tam yerine çökmemiş. Yukarıdan almaya başlamış ama maşallah bol taklalıdır. Bir de kuş böyle bu haliyle yemli ham olarak elə biz elə təpratdık, hayvan uçtu. Bir 6-7 seferini gördük. Hayvanın seferleri fena değildi. Diklenişi güzeldi. Biraz daha hamlığını üzerinde atsa, biraz daha canlı, canlı çekilirse inşallah daha güzel olacak.
Ki yapar bu kuş kendini.
Alan arkadaşlar muhakkak bu kuşu denesinler. Bunun takımı teki hangisiydi?
Teki orasıdır.
Teki budur.
Evet.
Evet. Bu erkeğimiz saz kanat diye hazır olan erkekti. Şimdi ben kuşu gördüm.
Evet. O da kardeşidir.
Ben gördüm. Bunlar ortalama kaç takla yaparlar?
Ya ortalama başta 15, 14, 15 takla atıyorlar.
Ha, ben gördüm 8-10 takla yaptığını, ben şahit oldum bu ham haliyle.
Evet. Evet. Ham haliyle atıyor ama erkek 15 taklaya kadar atıyorlar yani.
Evet. 15 takla kadar atıyor.
Evet.
Kaç metre çıkabiliyor bunlar?
Bunlar 25, 30, 25, 30 metre.
25-30 metre.
Evet, evet.
Güzel abi. Bunlar takım mıdır? İkisi.
Takım da bunlar da evet. Takım da.
Evet.
Kardeşim bunlar ikisi. Dişi erkektir.
Maşallah. Emeğine sağlık olsun benim abim. Şimdi sen bana takım takım eş olanları versene. Şimdi bu beyaz. Eşi hangisidir?
Beyaz eşi. Bakın hangi eşidir?
Aynen göstereyim.
Sen bile bildiklerini takım takım yakala bir abi.
Sen bildiklerini takım takım yakala abi.
Bak böyle. Bu da eşi.
Bu ikisi eştir.
Kaçtır? Bu da çok güzeldir.
Sökmüş mü?
Sökülmüştür.
Bu
Söküktür. İstersen tablet burada çağırma yapacak hayvan.
evet, söküktür.
Evet.
Bu bıyıklı dişi.
Bu da beyaz erkeği. Bu da söküktür.
O da söküktür.
Evet.
Bunları daha önce uçurdun sen.
Ben uçurmuşum ha.
Bunlar ne yapıyordu abi?
Vallahi dişi çok güzel çıkıyor. Erkek de çok güzel çıkıyor ama gelişi de çok güzel.
Dişi. Evet.
Yani bu bol taklayı çıkıyor, bu da 5-6 takla çıkıyor.
Evet.
Ama çok güzel hayvandır. Yani özellikle dişi çok.
Yusuf sen bunları bir ara sanki kupaya uçurdun sen bu kuşları.
Abi bunların soyundan yaklaşık 4-5 ay önce zaten kupaya attım, bir tane erkek attım.
Zaten aynı damardan kupaya uçurdu.
Evet.
Kısmet olmadı, 4 geçeli seferi yaptı. İki tane kuş ona takıldı zaten. Hakem arkadaşlar gördü zaten.
Evet.
Orada hani elendik, kısmet değilmiş. Bunlar da aynı sondu, o aynı soydur.
Tabii kuşlar o.
20 yıldır besliyor bizim arkadaş. Zaten benden ona geçme bunlar.
Evet.
Hani adamın durumunu zaten sana söyledik.
Doğrudur.
Cumadan cumaya oturuyor adam, bir de oğlu hasta.
Yani çocuğun lösemi hastası da o yüzden yoksa.
Onunla ilgileniyor. Kuşlara da pek artık ilgilenemiyor. Ben ısrar ettim vermesi için. Dedim hani ilgilenemiyorsan bari ver birileri ilgilensin, iyi baksın yani, yemek versin.
Aynen. Belki kuşun yanında kuş kalkmasaydı daha güzel dereceler yapabilirdi.
Vallahi yani Mardin'de iddia ediyorum onu geçecek kuş çıkmazdı.
O kuş yanında kalk.
Bu sezon için çıkmazdı.
Evet.
Yani iddialı bir kuştu. Kısmet değilmiş, bakalım artık. Gene o soydan gene hazırlıyoruz.
Hayırlısı olsun.
Kısmet olursa gene o soydan gene kaldıracağız.
Abi bunun ağzına ne olmuş abi?
O ağzına takla atarken şey olmuş.
Çakıldı mı?
Çakıldı vallahi.
Bu gagası kırılmış, sorun olmaz değil mi abi?
Yok yok yiyor.
Evet, tamam.
Yemesinden yemesinden. Zaten o uzar o.
Evet. Güzel bir takım da beyazımızı bıraktık. Bu dişi uzun metrajlı olandı, bol taklalı olan.
O uzun metrajlı olandır. Hayvan çok güzeldir.
Erkek 5-6 takla, dişi daha fazla.
5-6 daha fazla, dışı daha fazla bol taklalıdır.
Öyle daha fazla derken bir 8-9 yapabilir.
Taklayla.
He, çekimi.
Ya bu 25-30 metre çıkıyor, 18-20 taklayla çıkıyor o.
Dişi.
He.
Ey maşallah, ey maşallah.
Bunlar bol taklalı olur Emin abi.
18-20 taklayla çıkıyor o. Bol takla.
Eyvallah abim.
Yusuf dayının da banandan yani biliyor 25-30 taklayla atıyorlardı.
Bunlardan Diyarbakır Ergani Ensari abi tanıyorsa.
He.
Evet.
Bu damardan onlara da verdim. Yani 23 taklayla çıkan kuşlar oturup altında saydıkları kuşlar.
Vallahi 4 yıl önce bir tane kımasını vermiştik dişi.
Ha.
Evet.
Sadece yavrusunu 6.000'e sattılar.
Sadece yavrusunu 6.000'e verdiler.
Ha yavru sökmüşlerdi 6.000'e.
Perçemli
Perçemli bu da uzun kaçıyor ama tam daha pişmemiş. Biraz daha yani uğraşmak lazım.
uçurmak lazım diyorsun bunu.
Uçurmak lazım. Yani hayvan ha taklarıdır.
Bu da taklalıdır. Kaç takla yapar?
Bu da bol taklarıdır.
Bol taklalıdır.
Bol tak hepsi aynı damardır yani bunun.
Beyazlar aynı damardırlar.
Hepsi aynı damardır.
Anladım abi. O zaman beyazlarımız işlerinde 5-6 takla da yapan var. 13-15 takla da var.
Yemeğe kadar.
Tamam, biz 20-23'ü anlatmamıza gerek yoktur. Biz 15 takla diyelim.
Bu da
Maşallah bol taklalı beyazlarımız. Ya Allah sar etsin beyazlar da çok güzeller ha.
bu da
Ama maşallah. Apaca gibidir, bir de hepi de sökmüş, hepi de hazırdır.
bu da istersen bırakayım, bu da dişi.
Bu da söküktür.
Bu da dişisidir.
He.
İstersen böyle bırak, böyle çeksin biraz.
Aynen.
Dişisidir.
Maşallah. Maşallah. İngiliz atı gibidir abi.
Dur, dur.
Bir. Bir, iki takım beyazımız etti. Zaten o dişimiz bıyıklıydı, bu dişi bıyıksızdır.
Evet.
<laughs> Erkek perçemlidir.
Evet.
Değil.
Evet.
Tamam. Eyvallah.
Şimdi.
Şimdi ha bu beyaz erkek diye. Ha bu da bu kalkandır.
Zaten o az önce havaya kalkandır. Zaten kalkandır, gözlerle gördüm.
Bu saatlik olandır.
Saatlik olan dün dışarıda kalmıştı. Karanlık bastı.
İnemedi.
Binemedi, hayvan sabah geldi.
Sabah geldi, belki yine bir daha uçtu bugün.
Ha. Ha, kardeşi zaten gelmedi.
Evet.
<laughs> Artık kedi mi?
Kardeşi gelmedi. Belki atmacalara kısmet olmuş olabilir.
Atmaca mı, kediye mi, insan?
Beyazlarımız zaten aynı soydur.
Ha, aynı soydu.
Bunlar etti 3 takım beyazımız.
Evet. Onun kardeşiydi işte. Ha. Aynı kardeştir.
Kardeşi kayboldu ya.
Evet.
Tamam.
O da söküktür ha.
Bu da söküktür.
O da söküktür, evet.
Evet.
O da söküktür.
Bu uç başlamış, tam çökmeye başlamış yoksa havada yukarıdan almaya başlamış.
Yok, daha dışarıda, yukarıdan alıyor. Ha.
Kaç takla yapıyor şimdi?
Vallahi şimdi yani sana ne yalan söylesem bazen 10 tane atıyor, bazen 8, bazen 7.
Eyvallah abim.
Yani karışık atıyor.
7-8 takla çıkmış.
Ama tam 60 atıyor.
Evet.
Çünkü bak kanatlarına bak, bak kanatlarına bak.
Yukarıdan almaya başlamış. Evet.
Daha toptan yeni çıkıyor.
Toptan yeni çıkmış.
He.
Alan kendine devam edip uçurabileceği bir kuştur değil abi?
He he. Uçurabilir. He.
Tamam benim abim, ben bu beyazları zaten daha önceden Yusuf'tan biliyorum.
Yani aynı damardır.
Ergani'ye de Ensari abiye de geçtiklerini ben biliyorum.
Allah vekil olsun o şeyden değil. Evet.
Eyvallah abim. Abi kuşun tek hangisidir abi?
O erkeğe vermiş ama yavrusunu al.
Abidir.
He. Çok güzel hayvan da uçuran da damızlığa da kaldırsın. Dört dörtlük kuşlaştır bunlar.
Uçuran damızlığa da kaldırabilir diyorsun.
He.
Ha, maşallah.
Yani uçuran da damızlığa kaldırabilir. Erkeğin de hamını atabilir.
Erkeğin de hamlığını atabilir bu yaşıyla.
Yani 12 takla başta atıyor. 10-12 takla atıyor.
10-12 taklayla gidiyor.
He.
Ay maşallah.
Evet.
Bunlar böyle takımdırlar.
Bunlar takımdır.
Çok güzel.
He.
Çok güzel maşallah. Güzel bir takımdır. 1, 2, 2, 4, 6, 8, 9, 11.
Yani kanat sesleri fuldu.
Abi 11 tane. Ver abi, bu şeker delidir takımdırlar.
Evet. Evet.
Bu siz fizi değil, siz bir şekeri diye.
Fuldu. Evet.
Bunlar ne yapıyor abi?
Abi bunun kardeşlerini söktüm.
He.
Vallahi bol bol takları çıkıyordu. Hayvan acayip çok güzel oluyordu.
Evet.
Yani çok güzel oluyordu.
Kaç sefer yapabilirler?
He?
Kaç sefer gelip çıkabilirler?
Ya 17, 17, 18, bazen 20, bazen 15 çıkıyor yani karışık çıkıyor.
15 ile 20 arası seferlidirler diyorsun.
He. Seferlidir ha.
Eyvallah. Bu sökmüş,
Yani sefer. Bu sökülmüş, bu uçmamış.
bu uçmamış.
He.
Erkek uçmamış, dişi uçmuş.
Uçmuş he.
Sökmüş. Sökmeye yakındır. Diyağın. Eyvallah. Şimdi.
Şimdi gel kuru fasulyenin faydalanalım.
Evet. Aa, bu kuşumuzun teki hangisidir?
Dur bana bunları vereyim.
Evet.
Al.
Bunlar da o uçurdu.
Bunlar güzel kuşlar. Güzel damardı. Bak ben sana açıkça söyleyeyim. Ben bunları kardeşlerine uçurdum. Yusuf dayı da seyretti. 30 metre çıkıyor. Böyle aralıklı her bir iki metreyle takla atıyor. Bir 20-25 metre çıkıyorlardı.
Evet.
25-25 metre çıkıyordu. Anladın? Bol taklalı.
Evet. Evet.
Ama ben bunları kardeşlerimi atmaca kaybettim çünkü bir bunlar kalmıştı, uçurmadım ben de bunu.
Bu ikisini uçurmamışsan. Bu ikisi sökük değil.
Uçurmadım ben. Sökük değil.
Evet. Ama bunların kardeşlerini uçurmuşsan 20-25 metre sağlam 8-9 taklalı çekilmişler.
Dört dörtlük. He çıkıyor. Sağlam çıkıyor. He. Çekilmiştir. He. Dört dörtlük.
Doğrudur abi.
He.
Eyvallah abim. Bu takım sökük değil, tanıyor.
Yani alan. Evet.
Diğerlerinin çoğu söküktür.
Çoğu söküktür.
Ama o püsküren erkek çok güzeldir ha.
Bu dişidir.
Dişidir.
Bu dişidir, erkek budur.
Bunları kaybetmekten korktuğu için şey yapmadı.
Yani kendinden kalkarlar bazen bir takla atıyorlar, iki takla, yani kendinden sökülmüş.
Abi 13.
Yani damarlarında kalmadığı için
Sen bu erkeği bana dedin ne yap bu erkeği?
bu erkek 15-18 takla atıyor.
Evet.
Güzel zıkzaklı da geliyor, uzun da kaçıyor.
Zigzaglı geliyor, uzun da kaçıyor.
Ha, uzun da kaçıyor.
Kaç takla yapıyor?
Yani bayağı geziyor. Bu 500 metreden geliyor.
500 metreden geliyor bu.
Ha, 500 metreden kendini başa atıyor ha vallahi.
Ha, bunu satmayalım.
Yani o yüzden zaten kendine kaldır, kendini uçur.
Evet. Helal sana.
Ha, al bu da dişini al.
Maşallah. Bu kaç yaşındadır?
Bu da o 6-7 yaşında var.
Sen bu 6-7 yaşındaki kuşu bandıysan götür idmana uçur ha.
Ha, uçur uçur serbest.
Vallahi helal olsun sana.
Ben 3 ay önce gene uçurdum.
Evet.
Makaslıydım.
Evet.
Gene uçurdum aynı faaliyet.
Maşallah.
Yani gene uçurdum aynı faaliyet.
Evet. 6-7 yaşındadır.
Ha.
Yine de kendine güvenen varsa, kıyabilen varsa bu erkeğimiz de 13 kuyruktur, uçurabilirler.
Ha. Al bu da dişi, vur ona dişi yap. Bu da dişi, alan da uçursun.
Evet. Bunu uçursun.
Ha, zaten gördün.
He, bu teplenen o kızı kanat çalıştıran kuşu.
Kalktı. Kalktı. Teplenen he. Yani 25-30 metre çıkıyor hayvan.
25-30 metre çıkıyor.
Ha, 300 metre, 250 metreden kendini böyle zikzaklı alıp ha, atıyor, masana çıkıyor yani.
Bu da maşallah. Bunlar böyle çok güzel bir takım oldu.
Ya. Yani çok güzel takım oldu bunlar.
Evet maşallah. Emeğine sağlık olsun.
Yani ben yanında olsam ben kendine ayırırım. <laughs> Kendine ayır bunlar.
Evet. Ben ayırsam beyaz ayırırım.
Evet. Ya beyaz da ayır, bunlardan da ayır. Yani beyazda bazıları merakı yok ya.
Evet, ben beyaz seveyim.
Evet.
Aha şeyim bozuldu.
لكن زرقاء انت خانو. Yani Yusuf dedi zırkı.
He?
Mavi Yusuf dayı götürecek, götüreceksin.
Bunu.
He.
Emin abi verirse getireceğim.
Bu deli gibi geliyor, ben sana söyleyeyim.
Bunu sen bunu şimdi bunu bize hediye verirsen. Ben biliyorum sen sabahtan sana Yusuf göz koymuşsunuz.
Yok, yok Yusuf dayı. Bak bu.
Bu ne yapıyor?
Bak. Vallahi bana sana yani keşke makas olmasaydı uçuracaktım.
Evet.
Sadece buna diyecektin kardeş ben buna 5000 lira vereceğim. Sadece buna diyecektin 5000 lira.
Ne yapıyor abi? Mami söylesene.
Ya geldiği zaman var ya böyle deli gibi geliyor.
Falan çıkıyor. Deli gibi.
He vallahi deli gibi geliyor, böyle atmaca gibi geliyor.
Bu ha?
Ha zıklarlığa acayip böyle.
Daha genç bir kuştur. Tam uçurmalık bir kuştur.
Ha, tam uçurmalık kuştur.
Evet.
Zaten bu geçen senenin yavrusudur.
Evet.
Zaten iki kere kut ettim.
Evet.
Yani söküyordum.
Evet.
Yani yetiştiremiyordum. Çocuk hastadır ya.
Kuyruklarını alıyordun.
Çocukla uğraşıyorum, işi onu.
Evet.
Bakıyorum gene mesela sertleşiyordu.
Evet.
Bunu vermeyeceğiz Emin abi.
Yani bu 15 gündür.
Tamam, ben bunu buradan tutarım.
Evet.
Orada öyle. Ha bu kuşlar buradan çıkıyorlar ha. Bu kafesi bu tarafa çevir.
Evet. Ha. Ya bir tane çıktı zaten.
O bu buraya yapıştı.
Onu götür, onu koymuştun çıktı bak onu.
Abu.
Evet.
Ha.
O saz kanatlının kardeşidir.
Tamam. Bu saz kanadının tekiydi ha.
Evet, takidir.
Ha.
Evet.
Eyvallah abim. Şimdi.
Şimdi gel gelelim kuru fasulye. Sen onları da al. Onları da al. Bunların da babalarını Yusuf dayıdan almıştım.
Evet.
5, 7 yıl oldu değil mi dayı? 7 yıl oldu.
7 yıl.
7 yıl oldu.
Evet.
Sadece kendisi o zaman 1200'e almıştı.
Bu uçanlarla,
1200'e.
7 yıl önce.
uçan karaoğlanla akrabalığı var mı?
He. He?
O uçan saz kanatla akrabalığı var mı?
Sadece dişi var. Dişi var.
Dişilen akrabadırlar.
He, dişi akraba var.
Dişi akraba var.
Yani dişi akraba var.
Bunlar sökmüş mü?
Bunlar ikisi de söküktür ama hamdırlar.
Evet. Hamdırlar.
Hamdırlar, 1,5 yıldır uçmuyorlar.
Evet, bunlar uçtukları zaman ne yapıyordular abi? Mesela birçok yıldır uçmuyorlar.
Abi dişi erkekten daha uzun kaçıyor.
Evet.
Kendini uzaktan kapatıp geliyor.
Dişi.
He.
Evet.
Yani 300-400 metreden kendini kapatıp geliyor.
Evet.
Erkek 150-200 metreden kendini kapatıyor.
Evet.
Erkek 20 metre çıkıyor ama dişi 25 metre rahatlıkla çıkıyor, bol taklalı.
Dişi hem bol taklalıdır hem erkekten uzun kaçıyor.
He. Ha, ezan kaçıyor.
Erkek 20 metre yakın gidiyor.
He.
Dişi 25 metre gidiyor diyorsun.
25 evet.
Eyvallah abim. Eyvallah. Bunlar da böyle aldı. Şimdi. Bu kuşun teki nedir bunun?
Abi. Teki nedir?
Bu erkektir, dişidir.
Erkektir o.
Bu erkektir.
Erkektir o.
Evet. Abu miski.
Gel gel.
Vay, kendini öldürüyor ya. Altında da yumurta şey var ha.
Ha. Bu dişidir.
He.
Tamam, bunları da böyle takım yapalım.
Bak bu dişi, o şem'i var ya, şem'inin kardeşidir.
Evet. Şemhinin.
He, o biberli de o biberlilerin aynı
Çakmaklı'nın önündeki dişi var diyor.
Biberi de biberlerle aynı kandır.
kandır. He.
Evet, biberlere ne demiştik?
Bu da güzel, bu da güzeldir, söküktür.
Evet.
20-25 metre kaçıyor.
Evet.
8-10 taklayla çıkıyor.
8-10 taklayla 20-25 metre gidiyor.
Ha, he, he, he.
Güzel bir dişi. Bu erkek ya.
Erkektir he.
Evet, bu dişiye benziyor, ben bunu inşallah.
Yok yok, erkektir.
Erkektir. Tamam.
Altında işte yumurta var.
He, bu takımdır.
He. He, takımdır o.
O, iyi.
He. Bu da şimdi kardeşi de aynı beraber sökmüşüm.
Evet.
Yani bu da başa daha yeni kendisi atıyordu.
Evet.
Top ettikten sonra uçurmamışım.
Top ettikten sonra uçurmamışsın.
He, uçurmamışım vallahi.
İsteyen idmanlayabilir bunu.
He he, İsmail Adnan, İsmail bilir.
Hele. Maşallah bu ne biçim bir dişidir ya, erkek gibidir maşallah.
He.
Eyvallah abim. Eyvallah. Evet. Evet.
He. Bu güzel kaçıyor.
Evet.
Zaten taplandı gördüğün havada.
Bu kaç yaşındaydı bu kuş?
7 yaş var.
Bu 7 yaşında var ha.
Evet, 6-7 yaş var. 6-7 yaş var.
Evet, maşallah güzel bir sazbelek dişidir.
Yani güzel çıkıyor.
Videoda da belki görünmüştür.
Gelişi çıkışı da güzeldir.
Evet.
Yani şeydir.
Bu dişidir ha.
He, dişidir.
Erkek de bu takalı mıydı?
Erkekler bu takladır. Bu daha tam sökülmemiş, yani yarımdadır.
Bu sökülmemiş. Bu
Yani daha doğrusu uçurmamışım. Kendinden kalkıyordu. Yavrularla taplatmaya başladı.
anladım, bu uçmamış.
He, uçmamış.
Takalı kara olan uçmamış.
Evet.
Bir tane psikorenk uçmamıştı. Bir de psikorengin teki vardı uçmamıştı. Doğrudur abi.
Evet.
Aha, eyvallah.
Çoğunluğu yapışma elverişli kuşlardır.
Aynen.
Bakayım ne kaldı orada? Gel bakayım. Ha. Ha.
Aa, bu dişi sağlanmış.
Ha, bunlar da he.
Ha, bu dişi sağlanmış. Bir de ben bu dişiyi kurmuş almış.
Ha.
Aa. Güzel bir takımdır.
Valla maşallah aslan maşallah güzeller.
Yani bunlar da damızlık isteyen kendine damızlık atabilir.
Bunlar damızlıktır.
He.
Bunlar yavruları da yapmış.
Yani yavruları da yapmış bunlar. Yapmış he.
Eyvallah abim.
Yani yavruları yapmış.
Çok güzel bir takımdır maşallah. Evet.
Yani arkadaşlar birkaç tane de söylüyorlar abi yavruları çıkmamış çıkmamış dedim. Vallahi arkadaşlara vermişim.
Evet.
Bende çıkanı bırakmıyorlar.
Sol altta da bir takım var abi. Sol altta. Sol.
Sol sol o taraf.
Onu o erkek adamız desim o kardeşidir. O daha büyüktür. O tam sökülmüş, daha başa bir hafta oldu geliyor, güzel geliyor.
Yeni başa gelmiş o ha?
Ama güzel çıkıyor ha. Bol taklalıdır, 7 takla 8 taklayla çıkıyor.
Dişidir o.
Ha, dişidir.
Bu da erkektir.
1,5 metreye kadar geliyor ama bazen de daha kendini havada boşaltıyor.
Ha.
Bak mavilerdir.
Evet.
Evet. Bunlar ikisi de dişidir.
Yanlış değilsem o erkektir. İkisi kardeştir. Öbürü daha büyüktür, öbürü ikinci yavru. Erkeğe benziyor, bilmiyorum artık.
Bence dişidir.
Dişidir. Bence bilmiyorum. Çünkü görmemişim ne kızdığını ne şey yaptığını.
Evet.
Yani görmemişim ben ha.
Dernekte bakacağım bunlara.
Evet.
Eyvallah. Kutumuz daraldı.
Bir başka yok.
Kutumuz daraldı.
Öbürünü de al. Bu da isteyen ikisi.
Bu? Bu ikisi.
İkisi he.
Evet.
İkisi yani birisine ver, uçursun, kendisi kendi gözüyle görecek.
Evet.
Yani bunlar dört kuştur. Ben sana söyleyeyim.
Evet. Bir tane kutu yoktur bana.
Evet. Var.
Bir kutu verin bunları ayrı kutuya.
Yani güzel kuşlardır ha.
Burayı ver ver.
Uçuran şey yapabilir. Bu ne kaldı bugün? Yani bu şöyle biraz rahatsızdır. Bu da dişi sıkıntılıdır yani kırılmış.
Kanadı mı kırılmış?
Kırılmış düzelmiş ama gene yan gidiyor. Yan gidiyor.
Evet.
Yani o da çarptık da size almıyor.
Çarpıktır aynen. Bu da o hediye olandır.
Yok, hediye değildir o.
Evet. Eyvallah, eyvallah.
Şey kaldı.
Burada ne var?
O kapattın tenekelere girmese gelirlerse biraz sıkıntıdır almaları.
Evet. Eyvallah abim. Allah emeğini zayi etmesin. Allah razı olsun. Teşekkür ettim. Şimdi bir çıkalım kapının önüne. Şimdi bu kuşları alacak olan abi kardeşlerimize tavsiyen nedir?
Vallahi ben sana bir şey, bu kuşlar çoğu bazıları 50 yıllık soydur. Bazıları 40 yıllık, bazıları 20 yıllık.
Evet.
Yani ben daha yaşım 9 yaşındayken besliyordum. Hala yaşım 45.
Anladığım kadarıyla en yaşı düşük olan 7 yaştır, o da Yusuf'tan almışsın.
Anladın? Ha.
Değil mi?
Yani kuşlar kalitelidir.
Eyvallah. Allah ne?
Yani ben sana açıkça söyleyeyim, ben alışveriş için, yani zevk için besliyorum.
Evet, evet. Kendi merakım için besliyorum.
Yani Yusuf dayı biliyor, yani ben kendim için merakçıyım. Ama çocuk lösemi hastası olduktan sonra böyle moralim bozuldu. Yani git götür Diyarbakır'a, Bir de işle uğraş. Yani vaktim kalmamış artık.
Rabbim şifa versin.
Eskisi gibi.
Allah razı olsun.
Eskiden gençtik, uçuruyorduk, söküyorduk.
Evet.
Vaktimiz oluyordu ama şimdi biliyorsun.
Doğrudur, kuşların çoğu mesela söküktür, yarıdırlar mesela, hamdırlar.
Artık Artık eve ekmek yetiştiremiyoruz.
Hatta bir tane ham kuş da biz uçurduk. Allah eve şan etsin, emeğine sağlık olsun.
Evet. Eyvallah.
Her karşılattığım camiaya selam olsun.
Mecburen mesela çalıştıracak.
Takipte kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.